Bismillah, elhamdülillah, selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sofiler, müritler, dervişler, kardeşlerim. Bugün gene Mevlana Celal Rumi ele alalım. Arkadaşın bir iddiasından dolayı bir ses kaydı göndermiş. Ayet kardeş diyor, oha diyor, bu kadar da olmaz diyor. İnsaflı davranalım. Bizim Hazreti Mevlana Türklere böyle bir şey der mi diyor. Şimdi el insaf vel insaf diyelim arkadaş, ben iftira atmıyorum. Bu kitabın içindeki konuları sizlere iletiyorum. Eğer buna da kalbiniz mutmain olmuyorsa belli ki bu kardeş hiç Mevlana Celaleddin Rumi araştırmamış, okumamış, deşifre etmemiş, bilmiyor, haberi yok. Sadece duymuş Hazreti Mevlana. Bu kadar. Ya adam Mesnevi için bu Mesnevi kitabım Allah'tan endirilmiş diyor. Sayfa 36'da. Burada Tenzil-i Rabbil Alemin diyor. Bu Mesnevi kitabı dinin aslının aslıdır. Allah'tan endirilmiş. Allah'a iftira atıyor. Tek bir kitap var, Kur'an-ı Azim'dir, Allah'tan endirilmiş. Ya bu Mevlana Celaleddin Rumi Mesnevi için Allah'tan endirilmiş diyor. Mesnevi Divan-ı Kebir. Nati Ali bölümünde İmam Ali Allah'a yapışmıştır. Allah'ın ta kendisi olmuştur. İmam Ali Allahlaştırıyor. Böyle bir insan. Ariflerin Menkıbesi kitabında sayfa 261'de oğlu Sultan Veled gelip oğlu Sultan Veled'e şikayette bulunuyorlar. Senin baban bu Mesnevi için Kur'an diyor. Oğlu Sultan Veled de babasına gidiyor. Ey baba, çevreden, dostlardan tepki var diyor. Sen Mesnevi için Kur'an dediğin için. Oğlu Sultan Veled'e bak ne yapıyor? Ona da hakaret ediyor. Ey eşek, sayfa 261. Ey eşek, ne için Kur'an olmasın? Ey köpek, ne için Kur'an olmasın? Ey kahpenin kardeşi, ne için Kur'an olmasın? Şu Mesnevi. Mevlana Celaleddin Rumi oğluna hakaret ederek, ederek, ederek ey köpek, ey eşek, ey kahpenin kardeşi, neden Kur'an olmaz? Tabii ki Kur'an'dır diyor. Böyle bir insandan konuşuyoruz arkadaş. İmam-ı Ali'yi ilahlaştıran, Allahlaştıran. Nati Ali bölümünde. İmam-ı Ali Allah'ın ta kendisidir diyor. Böyle bir insan sayfa 542'de Türklere bozguncu demiş. Allah Türkleri yeryüzünü harabeye çevirmek için yarattı demiş. Bunu niye gururuna yediremiyorsun?
Niye içine sındırmıyorsun? Ben hakaret etmiyorum. İftira atmıyorum. Maide surası ayet 8'den yola çıkarak Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ve la yecrimennekum şena'anu kavmin ala en la ta'dilu. İ'dilu. Akrabul takva. Karşındaki düşman olsa bile Allah Rabbil Alemin ölçülü davran. İftira atma. Ben iftira atmıyorum. Sadece deşifre ediyorum kurban. Eğer buna da kalbin mutmain olursa o zaman müzeye gidersin. Bakarsın nasıl Allah Rabbil Alemin Allah'a iftira atıyor. Hiçbir nefis yarını bilemez. Burada ne diyor? Allah Türkleri yer üstünde bozgunculuk çıkarsınlar diye yarattı. Bozgunculuk yapıyorlar. Yapacaklar. Kıyamet gününe kadar böyle yapacaklar. Konya şehri de zalim Türklerin eliyle harabeye çevrilecek. Yakıp yıkılacak diyor. Lokman surası ayet 34 ne olacak? Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma tedri nefsu mâze teksibu gada. Hiçbir nefis yarını bilemez. Mevlana Celaleddin Rumi kıyamet gününe kadar bir haber veriyor. Türkler kıyamet gününe kadar yer üstünde bozgunculuk yapacaklar diyor. Yani Türklere terörist damgası vuruyor. Konya şehri de zalim Türklerin eliyle yıkılacak diyor. Yakıp yıkılacak. Ben bunu iftira atmıyorum arkadaşlar. Allah'tan korkalım, insafa gelelim. Sadece bu kitapların içindeki konuları sizlere iletiyorum. Ey millet, vatan, Sakarya'dan insanlara sesleniyorum. Bir zerre miskal insafı olansa insanlara sesleniyorum. Bu Allah'a iftira atıyor. Bu Allah'tan indirilmiş kitap diyor. Burada da İmam Ali Allah'ın ta kendisidir den bir insan Türklere burada hakaret etmiş çok mu olmuş? Tabi yapıyor. Türkleri küçümsüyor. Yerin dibine batırıyor. Türkleri Allah bozgunculuk çıkarsınlar diye yer üstünde yarattı diyor. El insaf vel insaf, insafa gelelim. Merak edelim, araştıralım. Eğer bunlara da kalbiniz mutmain olmuyorsa o zaman müzeye gidip bunların orijinalini, Farsçasını orada göreceksiniz. Çevremize, muhitimize tanıdığımız insanlara iletelim ki bu adamın ne kadar zalim, gaddar, Türk düşmanı olduğunu görelim.